Üç tane patron istiyor diye haklarımızdan da, işimizden de, ekmeğimizden de vazgeçmeyeceğiz. Sonuna kadar mücadele edeceğiz arkadaşlar.
Nefesinde buldum kendimi, çözülmüş düğümlerim, sabahların olmaya niyetim çok.
Ben de on altı yıl dokuma işçiliği yaptım ve otuz yıldır da işçi mücadelesi içindeyim.
Mesafeler hiç yokmuş bize, karşılıklı gelmeye, karşılıksız sevmeye gerekçe çok.
Burada bizim üyelerimiz var ve burada benimle birlikte işçilik yapmış arkadaşlarım var.
Yüzüne bakınca durdu bu dünya, elinden tutup gitmeye geldim.
İstiyorlar ki bu memlekette her şey patronlar için olsun.
Gözünün ucunda hep yamacında sana sarılıp gitmeye geldim.
İşçilere destek vermemi engellemek istiyorlar. Yani aslında asıl engellemek istedikleri ben değilim.
Seni benim gözümden bir görsen, oh, bir tek sen, oh, bir tek sen.
İşçilerin ekmeğini büyütmek için verdiği mücadeleyi engellemek istiyorlar.
Kendini benim gözümden bir görsen, oh, bir tek sen, oh, bir tek sen.
Bir avuç zengin için bu ülkenin bütün kaynaklarını bir avuç patronlara akıtan bu düzene artık dur diyoruz.
Seni benim gözümden bir görsen, oh, bir tek sen, oh, bir tek sen.
Ya siz niye bu kadar rahatsız oluyorsunuz? İşçiler kendi arasında konuşuyor. Şimdiye kadar niye konuşmadınız? Bundan mı rahatsız oldunuz? Bekleyin arkadaşlar.